Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Beklenilen olan geldi. Gelecek olan geldi. Çok şükür buna da. Bugün kar yağışlı gördüğünüz gibi. Serhat Kars'ımızın Serhat ilçesine kar bugün başladı. Aslında geceden başlamış. Biz de işimize başlayalım. Saat 6.30'dan kalktık. Şimdi ilk önce kulübemizden gördüğünüz gibi giyindik, üzerine de palazla kapattık bugün. İlk önce boncuktan başlayalım. Kurt götürebilir boncuğu. Onun halini hatırını soralım. Daha sonra da ahıra başlayacağız. Boncuk. Boncuk günaydın. Boncuk merhabalar. Boncuk nasılsın? Bugün kar yağdı boncuk. Ne var? Dur. Geleceğim, geleceğim. Daha çok işimiz var bugün. Gece de gittik geldik. Alacağın doğumunu bekliyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi yine bakalım. Alaca bize sürpriz yapmasın pompiş gibi. Bismillah. Evet. Karayel günaydın Karayel. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü içtimaya hazır mısınız? Ses geldiğine göre evet, herkes hazır. Alaca. Alaca ne oldu Alaca? Bir şey olmadı bugün. Yine sürpriz yapmamışsın tabi. Daha var. Dana hazneye daha yeni yerleşti. Kuluşlar tam düşmüş. Dünün belki evet dana hazneye yerleşmiş gibi görünüyor. Birkaç gün içerisinde olabilir. Değil mi Alaca? Danalarımıza da bakalım. Şşt, zıp zıp. Merhaba, günaydın. Sana da günaydın. Sana da günaydın. Merhabalar. Az kaldı. Birazdan şimdi ilk önce sağıma başlayacağım. Sonra sizleri yemeyecek. Şimdi yine işimize başlayalım. Makinemiz burada. İlk önce sağımdan başlayacağız. Hayvanlarımızın altını seçeyim yine. Bugün hayvanlarımız dışarıda yemlemek yok kar yağışından dolayı. Daha artık hayvanlarımız bundan sonra hep içeride yemlenecek. Evliler sadece dışarı çıkıp sulanmak için. Belki onu da içeride yaparız. Duruma göre arkadaşlar bakalım, bugün yoğunuz. Kar yağışı gördüğünüz gibi başlamış ve bize de temizlik başladı. Devam edelim. Hepsini mazgala temizledik. Makinemizi de bıraktık. İneğimiz Bardil'den. Başlayacağız sağma.
Bu da çalgımız. Karı bundan süpürecek. Kar hele yağır. Bugün keçilerimiz de gelir. Vazgeçilmezimiz çalgımız. Çubuklar yan yana. Kestik getirdik. Dereden kesiyoruz. Ağaçlarımızdan genç olanları. Gördüğünüz gibi alanımızı temizleyiverdik. Daha çok işimiz var. Sütümüzü sağdık. Şimdi danalarımızı emzireceğiz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Geleyim, geleyim, geleyim hadi. Cip cip cip. Oho. Samanlığımıza geldik. Bunların hepsi temizlenecek. Bugün hepsi temizlenecek. Kar yağır bardan bardan. Kızlar oynaşır yardan. Bizim işimiz daha zor. Kar yağdı, bizim işimiz daha zor arkadaşlar. İki kat efor sarf edecek. Babey de çıkıyor. Sılajı samanı getirdik torbalarla. Şimdi yemleyeceğiz inşallah. Biz küçük işletmeyiz arkadaşlar. Traktörümüz ya da diğer yemleme usulüyle yemleyemiyoruz. Her şeyimizi elle yapıyoruz tabi. Hayvanlarımızı yemledik. Hayvanlarımız da içeride. Karayel. Karayelim aslanım benim. Karayelim. Yavrum benim. Hayvanlarımızın yemlemesini bitirdik. Bugün mazgalı dökmeyeceğim hava soğuk diye. Ahır daha bir de sıcak olsun. Akşam dökeceğim. Şimdi kar temizleme işine devam edeceğiz. Keçilerimiz gelecek. Keçilerimizin yerini kayırmamız lazım. Ahırık da orada. Onun için getirecek. Keçilerin damına gazlarımızı salıyorduk. Şimdi bunların temizlenmesi lazım.
Temizledik, yoncamızı verdik. Şimdi babamgil keçileri getiriyor. Kız. Kız kız kız. Şimdi de onları getirelim. Keçilerimiz, keçilerimiz. Kız kız. Boncuk. Çuk çuk. Geleyim geleyim. Dur gelirim, seni temizleyeceğim. Babamgili karşılamaya gidiyorum ama. Hanım da gitti, Hızır Ali de gitti. Çocuklar okula gidecekti. Daha gidiyor. Arayayım mı? Burada ne bekliyorsunuz siz? Keçiler mi bekliyorsunuz? Çok iyiydi sen. Hızır Ali. Ne versene? Var. İstersen gidebilirsin sen. Uşaqlar burada. Çık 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 çık.
O çünkü biçine donmuştu. Boz bir gidişti.
He. Bakalım. Getirelim onu.
Oraya gidip sabah kalk.
Çık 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 çık.
Yürürler ya.
Çık çık çık. Hızır Ali.
Tuncay.
Çık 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 çık. Çık çık. Çık çık. Çık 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 çık. Çaç. Hızır Ali koş Hızır Ali. Ey koş. Çık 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 çık. Kapıyı kapat. Birden dışarıdan kaçarlar. Vay sağ ol da keçinin biri yok. Keçinin birini yemişler. Keçinin biri diğer belki keçilerle gitmiş değil. Ya Bülentgile ya Ertuğrulgile. Boncuğun tepkisi. Boncuk boncuk, sakin ol boncuk. O da bunlar da bizim aile fertlerimiz boncuk. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kaz kız kız kız. Kazlar keçilerin otuna dadanmıştır büyük ihtimal. Çık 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 çık. Erkek keçiler hemen alışkın tabi. Kaz kaz. Yok kazlar da yok, tamam. Keçilerimizi getirdik. Yerine saldık. Sizlere afiyet olsun. Kar beyazım beyazım. Gel. Gel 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 gel.
Gerçi doğru ha, bunu da karladık. Keçilere Hızır Ali, Hızır Ali. Ha, gel. Aha Karaca bunun adı neydi? O beyazın adını ne bırakmıştık ki? Bak gördün mü? Keçilerimiz de gelmiş. 1, 2, 3, 4, 5. Keçimizin biri yok. Biri kayıp. Kar beyaz mıydı bunun adı? Neydi bunun adı? Hı? Gel. Gel seversen mi gel? Gel. Gel. Bak kar beyazdı. Bak Haydi'deki var ya.
Getirdim baba.
Bak dünyanın üstünü kapatmıyorsun ya da kar yağmış.
Getirdim.
Tamam. Şimdi Hızır Ali, Hızır Ali yardım etmiyorsun Hızır Ali.
Ha?
Hani yardım etmişsin?
Hı?
Samanın buralarını temizledik. Yarısını. Boncuğun da öyle temiz. Boncuğu da temizledik. Boncuk. Babam evinin yarısını temizledi. Yarısını da biz temizleyeceğiz. Oy oy. Hele daha çok işimiz var. Şimdi kaloriferi karayalım. Kaloriferimize gidelim. Ahu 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 ağzına kadar kil dolu. Külümüzü aldık. Oldu oldu.
Kazanımızı yaktık. Kömürümüzü de alttan bıraktık. Onun altından odun bıraktık en alttan. Şimdi eve gideceğiz artık. İşlerimiz daha bitmedi arkadaşlar. Çarşıya gitmem gerekiyor tabi. Diğer keçimizin de dalınca gideceğiz. Keçimizi de getirmemiz lazım. Onun için videomuzu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.